Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız çevresindeki tarihi zenginlikler ve dünyaca ünlü turistik beldeleriyle adından sıkça bahsettiren Aydın. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Aydın ili Ege bölgesinde yer alan turizm ve tarım açısından en gelişmiş illerden birisidir. Aydın'ın çevresinde İzmir, Manisa, Denizli ve Muğla illeri ile batısında Ege Denizi bulunmaktadır. Ege bölgesinin üçüncü büyük ili olup on yedi ilçesi bulunmaktadır. Aydın'ın en eski isimleri Tralles ve Güzelhisar olup on dördüncü yüzyılda Anadolu Beylikleri döneminde kurulan Aydınoğulları Beyliği döneminde ismi Aydın olarak değişmiştir. Herodot, Aydın ili ile ilgili bizim yeryüzünde bildiğimiz en güzel gökyüzünün altı ve en güzel iklimin bulunduğu yer demiştir Aydın için. Evliya Çelebi ise dağlarından yağ, ovalarından bal akar demiştir Aydın ili için. Binlerce yıl öncesinde Büyük Menderes Irmağı'nın suladığı bereketli ovalar üzerine kurulmuş olan Aydın ili, doğanın kültürle kucaklaştığı ve Türkiye'de turizmin başladığı ilk illerden birisidir. Aydın ili aynı zamanda eşsiz nitelikteki antik çağın kent ve tapınakları ile muhteşem doğal güzelliklere sahiptir. Kent, coğrafi konumundan ötürü çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmış ve her bir uygarlık bölgede kendi izlerini bırakmıştır. Geçmiş çağın önde gelen birçok antik kenti Aydın ili sınırları içerisinde yer almaktadır. Ayrıca turistik ilçeleriyle de turizm açısından Türkiye'nin önde gelen kentlerinden birisidir Aydın. Gezginler, Aydın'da gezilecek yerlere başlamadan önce Ege'nin bu güzide şehri hakkında birkaç kısa bilgi vermek istiyoruz sizlere. Aydın aslında çağlar boyunca ticaret açısından hep değerli bir kent olmuştur.
Türkiye'deki ilk demiryolu hattı da Aydın-İzmir arasında yapılmıştır. Aydın, tarım ekonomisinde ön plana çıkan kentlerimizin başında gelmektedir. Zeytin, incir, kestane ve pamuk üretimi kentin kalkınmasında çok etkili olmuştur. Bu ticari hareketliliğin yanında bir de turizm eklenince Aydın, Ege bölgesinin ve ülkemizin en gözde illerinden birisi haline dönüşmüştür. Kuşadası, Didim gibi Türkiye'nin en popüler tatil beldeleri Aydın il sınırları içerisinde yer almaktadır. Efeler Diyarı Aydın, aynı zamanda il sınırları içinde bulunan ve tarihi alanları ve antik kentleriyle de bir açık hava müzesini andırmaktadır. Kentin tarihine baktığımızda ise şehrin adının defalarca değiştiğini görürüz. Milattan önce on üçüncü yüzyılda Traklar burada Tralles kentini kurmuş. Milattan önce yirmi altıncı yüzyılda meydana gelen şiddetli depremle bölge hasar görünce Bizans İmparatoru Andronikos kenti yeniden inşa etmiş ve bundan dolayı buraya Andropolis adı verilmiştir. Aydın oğullarının hakim olduğu dönemde ise bölge Aydın Güzelhisarı olarak adlandırılmıştır. Gerek antik kentleri, gerek tatil mekanları, gerek tabiat güzellikleri bakımından ülkemizin en zengin topraklarından birisine sahiptir Aydın. Didim, Söke, Kuşadası gibi ilçeleri yaz mevsimlerinde tatilcilerin ve turistlerin yoğun olarak ziyaret ettikleri yerleşim alanlarıdır. Binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış Aydın'da çok sayıda antik kent bulunmaktadır. Günümüze kadar iyi korunmuş tarihi yerler şehrin en çok ziyaret edilen yerlerin başında gelmektedir. Bunları sizler için şöyle sıralayabiliriz gezginler. Didim Antik Kenti. Didim her ne kadar deniz turizmi ile ön plana çıksa da buraya geldiğinizde ziyaret etmeniz gereken en önemli yerlerin başında Didim Antik Kenti ve Didim Apollon Tapınağı gelmeli. Milet Antik Kenti. İzmir'deki Efes Antik Kenti gibi Aydın'daki Milet Antik Kenti de antik çağın önemli liman kentlerindendir. İyonyalılar döneminde dört limanı olan Milet, günümüzde denizden çok içeride kalmıştır.
Nysa Antik Kenti. Aydın'ın Sultanhisar ilçesinde olup görülebilecek önemli yapı kalıntıları Helenistik çağa ait su deposu, Roma dönemine ait stadyum ve köprü, Halk Meclisi ile şehir nekropolüdür. Priyen Antik Kenti. Aydın'ın Söke ilçesi Güllübahçe mevkiinde bulunan Priyen, antik çağın dini merkezlerindendir. Burada görülmesi gereken yerlerin en önemlisi Athena Tapınağı'dır. Ayrıca Helenistik döneme ait tarihlenen tiyatroyu da görmelisiniz. Tralles Antik Kenti. Aydın'ın kuzeyindeki Kestane Dağları'nın güney yamacındaki platoda kurulu olan kentte, günümüze kadar ulaşan tiyatroda izleyicilerin oturduğu kademeli bölüm, tiyatro kalıntısı ve üç göz olarak bilinen yapılar bulunmaktadır. Ayrıca Roma ve Bizans dönemlerine ait silah ve erzak deposu da açığa çıkarılmıştır. Afrodisias Antik Kenti. Tanrıça Afrodit'e adanmış kentlerin en ünlüsü Afrodisias, Aydın'ın Karacasu ilçesi Geyre mahallesinde bulunmaktadır. Burası en parlak çağını Roma döneminde yaşamıştır. Alabanda Antik Kenti. Aydın'ın Çine ilçesi Doğanyurt köyünde bulunan kent, adını Karya dilindeki Ala ve Banda sözcüklerinden almıştır. Bu sözcükler at ve zafer anlamına gelmektedir. Müthiş bir tarihi zenginliğe sahip olan Aydın'daki diğer antik kentleri ise şöyle sıralayabiliriz. Myos Antik Kenti, Gerga Antik Kenti, Alinda Antik Kenti, Mastaura Antik Kenti, Magnezya Antik Kenti, Ortosia Antik Kenti, Akaraka Antik Kenti. Aydın'da gezilecek diğer önemli yerler ise Güvercinada Kalesi. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde bulunan ada, kara ile bütünleşmiş olup tamamı kaleden oluşan bir yerdir. Dilek Yarımadası Milli Parkı. Hem Kuşadası'na hem de Söke'ye yaklaşık olarak aynı uzaklıkta bulunan bu park, fokları ve deniz kaplumbağaları ile dikkat çekmektedir. Parkın plajında yüzebilir, piknik alanlarında ise piknik yapabilirsiniz.
Dilek Yarımadası girişine yakın bir konumda bulunan Zeus Mağarası'nı da mutlaka ziyaret etmenizi öneririz gezginler. Sırtlan İni Mağarası. Mağara, Karacasu ilçesi Yukarı Çamarası köyünden yaklaşık olarak dört kilometre uzaklıktadır. Bafa Gölü. Göl ve Tabiat Parkı Aydın'daki önemli doğal güzelliklerden birisidir. En derin yeri yirmi beş metre olan Bafa Gölü, Büyük Menderes Nehri'nin sularıyla oluşmuş, Büyük Menderes Nehri taştıkça körfezi doldurmuş ve Bafa Gölü ortaya çıkmıştır. Karabağlar Kanyonu. Aydın'ın Karacasu ilçesinde bulunan kanyon, görülmeye değer doğal bir güzelliğe sahip olup, başlangıç ile bitiş noktası arası yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluktadır. Güzelçamlı Koyu. Aydın'da kesinlikle görülmesi gereken yerler arasında yer alan Kuşadası Güzelçamlı Koyu, belde turizmi açısından birçok özelliğe sahiptir. Güzelçamlı Koyu, Kuşadası'nda Dilek Yarımadası, Büyük Menderes Deltası Milli Parkı'nın hemen yanında bulunmaktadır. Kurşunlu Manastırı. Davutlar'a on iki kilometre mesafede bulunan bu tarihi manastır, Dilek Yarımadası içerisinde bulunmaktadır. Rumlar tarafından Panagia olarak bilinen Kurşunlu Manastırı, Meryem Ana'ya adanmış kutsal bir alan olarak bilinmektedir. Saplı Ada. Didim Akbük'te bulunan bu küçük ada, karaya çok yakın bir noktada bulunmakta olup, bölgenin sembol yerlerinden birisidir. Arpaz Kalesi. Arpaz Kulesi de olarak bilinen bu tarihi yapı, Nazilli ilçesinde bulunmaktadır. Arapapıştı Kanyonu. Bozdoğan ilçesinin Kemer Barajı'nda yer alan kanyonda tekne turları ile gezilebilmektedir. Yörük Ali Efe Müzesi. Yenipazar ilçesinde bulunan bu müzede Kurtuluş Savaşı'nda etkinlik göstermiş Kuvayi Milliyecilerden birisi olan Yörük Ali Efe'ye ait özel eşyaları ve yöreye ait etnografik eserleri bu müzede görebilirsiniz.
Aydın ili sınırları içerisinde gezilecek yerler tabii ki bunlardan ibaret değildir. Ayrıca bölgede bulunan tarihi camiler, kaplıcalar, yaylalar da günümüzde hala ziyaretçileri ağırlamaya devam etmektedir. Aydın ve çevresinin birçok yöresel lezzeti bulunmaktadır. Aydın'a geldiğinizde Karacasu, Bozdoğan veya Yenipazar ilçelerinin herhangi birinde pide yemeden, Ortaklar'da çöp şiş yemeden, Çine'de köfte yemeden veya hediyelik olarak bu bölgeden incir almadan dönerseniz bize göre Aydın'a gelmemiş sayılırsınız. Bizden söylemesi. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olun, bizi izleyin. Yorumlarınızla destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.